Evet. Trabzon şampiyon oldu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bugün ben Trabzonluyum gerçekten de. Şu arkadaşlar benim babam annem orada. Bakın şimdi çadıra giriyorum. Bakın çadırım böyle değil mi? Şimdi size bir şarkı söyleyeceğim. Anlıyorsunuz değil mi onu? Senin yarın da başlıyor şimdi. Şimdi bunu çok beğeneceksiniz. Ben biliyorum ama like atar mısınız? Like atmaz mısınız biliyorum. Yaptım pre press. Şimdi başladım sana. Başladım manyak manyak. Başladım şimdi. Uzaklara uzaklardan düştüm senin yanımda. Uzaktan uçtum manyak. Yok kafamdan. Uzaklardan senin aşkın ömrün Trabzon, Trabzonspor şampiyonsun. Evet. Trabzonspor, Beşiktaşlı ve Galatasaray ve Fener. Diğer takımlarda herkes izleyebilir bunu. İstiyorsanız evinizde siz de kaydedebilirsiniz video. İşte ben video kayıt ediyorum. İşte <laughs> fotoğraf çektim arkadaşlar.